Hanımlar beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Asuman Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Modelistim, emekliyim. Şu sıralar boştayım.
Hı.
Ee, emekli olmayı öğrenmeye çalışıyorum.
E Y T ile mi emekli oldun?
Yok, hayır, normal emekli.
Gerçekten mi?
Evet.
Ay maşallah, genetik artı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Peki e, emekli olmayı öğrenmeye çalışıyorsunuz.
E, emeklilik hayatını öğrenmeye çalışıyorum. Çok sıkılıyorum.
Haklı olarak.
Yani çok severek seyrediyoruz programınızı yıllardır.
Hı, çok teşekkür ederim.
Ee, yeğenim Ahmet'in çok selamı var size.
Çok sağ olun. Aleykümselam. Siz de çok selam söyleyin.
Ee, siz de onlara selam.
Tabii ki yeğeniniz Ahmet Bey'e ben de selam söylüyorum.
Çok teşekkür ederim. Abime, Merve'ye.
<laughs> Merve'ye de selam söylüyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Abi, Asuman Hanım'ın abisi Bey'e de çok selam söylüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Başka komşu momşu varsa ben buradan <laughs> Asuman Hanım.
<laughs> Çok olur, çok olur.
Çok olur, gerek yok diyorsunuz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Ee, iyi ama çok heyecanlıyım. Şu an çok heyecanlıyım.
Olsun, onu hallederiz. Normalde mesela evde falan yarışırken bayağı gidiyor musun?
Evet, dün akşam bayağı iyiydim seyrederken ama burada bakalım ne olacak yani.
Ha, bakalım burada ne olacak? <laughs> Arkada otururken tedirgin oldunuz mu?
Orada daha iyiydim.
Gerçekten mi?
Evet.
Buraya gelince
Buraya gelince biraz <laughs> bakalım.
<laughs> işler karıştı. Bakalım başlayalım mı ufak ufak?
Buyurunuz.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Danslı ve özel giysili gece eğlencesi.
Balo.
Bal Balo doğru cevap.
Balo? Basamadım galiba.
Peki dört harflerden devam ediyoruz. Bitki biliminden geliyormuş. Gelsin bakalım. Kayıngillerden yaz kış yaprak dökmeyen kerestesi dayanıklı bir orman ağacı.
Çam değil,
Gibi bir şey değil ama. O, değil.
çıra değil,
Başka?
kayın değil.
Değil.
Ee,
Çarpalım bir tane.
harf alayım, evet harf lütfen.
Bir tane verin efendim harf.
Bir tane daha harf.
Yok, ikinciye gerek yok.
Meşe.
Aynen dur.
Meşe.
Meşe doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevap istiyoruz. Bakalım cevaba. Aman soruya bakalım. Bir şeye biçim vermeye ya da eski biçimini korumaya yarayan araç.
Kalıp.
Kalıp doğru cevap.
Önce söyleyip sonra basıyoruz.
Beş harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir kelime soracağız. Soralım bakalım. Stresi ve ağrıları gidermeye yönelik vücuttaki yumuşak dokulara elle yapılan uygulama.
Masaj.
Masaj doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir sözcük soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz? Yay veya mızrapla çalınan uzun saplı telli bir klasik Türk müziği çalgısı.
Keman, tambur.
Tambur doğru cevap.
Yine altı harfli tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Arapça kökenli. Bakalım. Altın, gümüş, bakır, alüminyum gibi maddelerin alaşımından yapılan para.
Sikke değil.
Değil, değil.
Ee, harf lütfen.
Tabii. Daha basit düşünün.
Bir harf daha lütfen. Bir harf daha rica ediyorum.
Tabii.
Medeni, e, madeni.
Madeni doğru cevap.
Evet, madeni.
Yedi harflilerdeyiz. Efendim yapım eki almış bir kelime soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Motorlu taşıtlarda ön camı temizlemeye yarayan alet.
Silecek.
Silecek doğru cevap.
Özür dilerim. Geç basıyorum.
Asuman Hanım üç bin dört yüz puandayız.
Çok geç basıyorum. Teşekkür ederim.
Yarışmanın ortasındayız. Gayet iyi bir puan. Süreniz de iki dakika elli bir saniye. O da gayet iyi bir süre. Alabileceğiniz on sekiz tane harf var önümüzde. Ee, inşallah ihtiyacınız olmaz.
İnşallah.
Devam ediyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Efendim ikinci aradığımız yedi harfli cevap Fransızca kökenliymiş. Bakalım soruya. Katran, petrol gibi maddelerden çıkarılan katı, beyaz ve yarı saydam bir madde.
Benzin değil.
Değil.
Benzin. Harf lütfen.
Tabii.
Bir harf daha. Foiloid. Bir harf daha rica ederim.
Bir harf daha aldık. Bu, ha?
Pe, e, petrol değil.
Değil.
Pe,
Efendim bu mum yapımında kullanılıyor.
pro, e, para, panafil yok. Para, parafil.
Ne?
Para, bir harf.
Son harfi yanlış onun.
Para, bir harf daha.
Bir harf alabilir miyiz?
Parafol. Parafil. Parafin.
Parafin doğru cevap. Efendim sekiz harflilerdeyiz. Mastar almış bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Bir kurum veya kuruluşun yasalara ve belli şartlara uygun biçimde işlemesini sağlamak.
Harf lütfen.
Tabii. Basit, basit düşünün. Bir kurum veya kuruluşun yasalara ve belli şartlara uygun biçimde işlemesini sağlamak.
Hmm.
Yani o kurumu nokta yönetmek doğru cevap.
Yönetmek.
sekiz harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Arapça ve Farsça kökenli. Bakalım. Günah sayılacak bir işten vazgeçmiş, bir daha yapmamaya karar vermiş olan.
Tövbekar. Tövbe, tövbe.
Tövbekar doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz Asuman Hanım. Yine mastar almış bir kelimeye ihtiyacımız var. Bakalım soruya. Kuyumcu dükkanlarında kişinin altınlarını paraya çevirme işlemi.
Harf lütfen.
Tabii.
Bozdurma ne?
Evet.
Bozdurma, ne bozdurma? Boz, bozdurmak.
Hayır. Bozdurmak doğru cevap.
Ay.
<laughs> Bildiğimi bilmiyorum.
<laughs> dokuz harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor şimdi istediğimiz cevap ve mastarla bitiyor. Bakalım. Bilerek ya da bilmeyerek kötü bir şeye aracılık etmek.
İstem dışı gibi bilerek ya da bilmeyerek.
Yok, değil, değil.
Harf lütfen.
Harf verdik. T.
Sebep olmak değil.
Ne?
Sebep olmak.
Hayır. Ne diye? Aa, ne güzel söylediniz.
Olmak.
Harf alın.
Hmm, bir harf daha lütfen. Ee, alet olmak.
Alet olmak doğru cevap. on harflilerdeyiz. Tek kelime yoksunluk eki almış. Yazık, sıfat bu. Gelsin bakayım.
Sız.
Kanıta veya geçerli bir temelde olmayan sav ya da iddia
Hmm, e, şeysiz, temelsiz gibi.
gibi bir şey.
Harf lütfen.
Ee, harf verelim.
Dayanık, dayan, dayanıksız, dayanmak, daya, dayan, dayanık, dayatmaksız, dayanıksız,
Ah! Ne? Evet o. Hayır. Day, o dayanıksız olmaz.
dayanık,
Hayır, bir oradaki sesli harfi değiştirmeniz lazım. Şimdi dayanık yaslanmış demek.
da, da, dayanık, ha?
Bu başka bir şey.
Dayatmak, da, da, dayanık, dayanık,
Hayır, kelime doğru efendim. Ha, o sesli harfi değiştirin. Aynı yapın hepsini.
değnek, dayanak, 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 dayanaksız.
Ne? Ha? Dayanaksız.
Öyle demiyor muydun baştan? Dayanıksız diyordun. Özür dilerim.
Dayanıksız dedim.
Dayanaksız.
Dayanaksız.
Özür.
Efendim on harfli ve son aradığımız cevap son.
Son mu?
İki kelime mastarla bitiyor. İki harfli mastar.
Mi, ma.
Aynen. Gelsin bakayım soru. Emeğin karşılığını alabilecek duruma gelmek.
Bir harf rica ediyorum.
Tabii ki.
Hak etmek, hak etme, hak, hak kazanma.
Gibi bir şey. Hak kazanma doğru cevap.
Teşekkür ederim.
Asuman Hanım çok tebrik ediyorum. sekiz bin altı yüz puan aldınız.
Teşekkür ederim.
Gerçekten yüreğiniz ağzınızda yarıştınız.
Evet. <laughs>
<laughs> Onu da gördük. kırk sekiz saniyede arttırdınız. Harika bir yarışma çıkardınız. Çok tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Siz de mutlusunuzdur diye umut ediyorum bu sonuçtan.
Fena değil.
<laughs> Fena değil.
<laughs>
Harika. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim efendim.
Rica ederim. Hanımlar...
Harikasınız.
Ay çok pardon. Bir şey diyorum.
Harikasınız efendim.
Siz de efendim öylesiniz. Hanımlar, beyler, Asuman Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve son yarışmacımız geliyor.